Gel. Hazır mıyız? Sayın Cumhurbaşkanımızın bir cumhurbaşkanının sıfatına, is, e, bulunduğu mevkiye yakışmayacak şekilde kadınlarımız, annelerimiz hakkında sürtükler gibi e, ifadeler kullanarak onları rencide etmesi bizleri fazlasıyla üzmüştür, üzmüştür. Genel Başkanımız da malum bir hanımefendidir, bir annedir. E, bu manada tüm e, Türk kadınları, annelerin üzüntülerini derinden paylaşıyoruz ve Cumhurbaşkanımızın bu manada özür dilemesini bekliyoruz. İlk olarak da tepkimizi ortaya koymak için Malatya İYİ Partililer olarak, İYİ Parti Teşkilatı olarak yoğun bir şekilde arkadaşlarımızla istişare ettik ve Cumhurbaşkanımızın hakkında suç duyurusunda avukatlarımız marifetiyle bulunmaya karar verdik. Tüm kamuoyuna saygıyla arz olunur.
Teşekkür ederim.